Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Neyse arkadaşlar, bugün yeni ev tasarladım. Burası şu an aile odası. Yeni oda falan alacağım. Şu an şöyle halı koyuyorum. En son evimi farklı bir diziyle <laughs> farklı bir dizi, farklı bir bölüme çekeceğim. Hızlıca alacaklarımıza geçelim.
Çocukların sakinlik saati bu saat aslında, biliyor musun?
Şuradan arkadaşlar. Hop, sesi çok açtım. Beni duyamayacaksınız. Hemen bakıyorum, buradan alacağım size şuradan. Özel hazırlıklıyım. Buradan bir şey almayacağım ben ilk olarak. Ben bu arada bu oyunumda kapalı oyun olacağı için hızlıca şey yapıyorum. Arıyorum. Bakıyorum <laughs> sonra bir yerlerde şeyler falan var mı diye. Bir bölüm var, oradan alıyorum da eşyaları nerede acaba? Kapalı şeylerin oradan alacağım. Ama şurası R, T, A yazıyor.
Daha sigara içmedim, gideyim de bir sigara içeyim bari.
Bak şurası. Zaten geçince göreceksiniz. Ama en üst katına çıkın ki görün.
Bak Yağmur.
Bu arada arkadaşlar şeyi unutmuşum almayı. Kutu almayı, bir de ellerimi mi götüreceğim? Yok. Buradan yanlış kata geldim bu arada. Bakın şöyle bir yer. Burayı ben boyalıyorum bir dakika asansörde. Şöyle şöyle şöyle. Bu arada bunların şöyle yerleri var bakın. Orucum biçim biçim, ölürüm iftar için. Şeytan bana düşman.
Satmış içeriye Yağmur.
Oruç tuttu. Neyse arkadaşlar, şöyle bir yer var işte. Hatta burası değişebiliyordu ama nereden değiştiğini unuttum. Futbol sahası falan oluyor burası. Nerede olduğunu unuttum. İkinci kattaydı galiba arkadaşlar. İkinci kata gelip geliyorum. Gidip geliyorum. Evet burası arkadaşlar. Hızlıca. Şurada da kıyafetler vardı bir dakika. Aha, burasını ben burayı göremedim bu arada. Neyse. Şu dolaplarda kıyafet var mı diye bakayım gene. Heh. Bu arkadaşlar bunun spor kıyafeti falan mı olsun? Bir dakika ya, kendi kıyafetimi kaybettim. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Başka bir şey almayacağım herhalde buradan. Bir de arkadaşlar şuradan. Hop, şunu alacağım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Bir de burada farklı kıyafet. Buradan bunları alacağım. Ben hemen bunları paketleyip geliyorum. Geliyorum. Bir dakika, gelemedim. Buradan çıkıyoruz arada. Ben burada güncelledim. Okula gidiyoruz. Orada kıyafet vardı galiba. Ya da bir dakika. Hemen şu kata giriyoruz. Oxter Home Hing yazan yere giriyoruz. 2 dakika bekleyin. Geldik. Şimdi bir dakika. Bir dakika, 3 dakika olmuş. Oha. Şu karakterlere bakmayın bir dakika. Şunları da paketlemek istiyorum ama olmuyor. Neyse. Şuradan arkadaşlar. Çık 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 çık.
Burada öğrenelim bir. Bunu, bunu, bunu falan hepsini alıyoruz. Ve buradan başka alacağım bir şey daha vardı ama adını unuttum ne olduğunu. Sizce oraya da bakalım. Merhaba. Ya şu dolapta kesin çantada ne var? Oha. Bir dakika. Oha, şimdi elmas falan var. Ye bunları. <laughs> Neyse. Alıyoruz. Biliyorum bunları. Bağırmayın. Video çekiyorum. Bunu da alıyorum ve üçüncü katta alacağım hiçbir şey.
Okuyoruz biz.
Burada alacağım hiçbir şey yok. Ve
Video mu çekiyorsun?
Tamam arkadaşlar, buradaki işimiz bitti. Bütün kıyafetleri aldık diye düşünüyorum. Ne alacağımı hatırlamıyorum. Ve mal yerine giriyoruz. Bir dakika, birinci katına girelim. Ben birinci katını unuttum ne var. Hızlıca gelip. Ve zaten birkaç şey almam lazım orada. Ha, gel. Burada çiçekler falan filan. Telefon alacağım kendim. Ailecek. Bunu alıyorum. Bunun şeyi olarak da bunu alacağım. O kalemi olarak da bunu almak istiyorum. Veya almasam. Evet ya, gerek yok bence de. Ben en son bunlara geleyim. Gelmişken alırım diyorsunuz. Aa, duyuyorum. Ben bunun ne olduğunu bilmiyordum eskiden. Bundan alacağım bir tane ama bu çok işime yarar derdim. <laughs> Yanlış kutu baktım derdim derken. Buradan alacağım hiçbir şey yok. O yüzden hızlıca ikinci kata çıkarız ve ikinci katta görüşürüz. Ve geldik. Tamam. Buradan alacağım. Burası yenilenmiş bu arada, onu fark ettim. Neyse. Bunu alıyorum. Bununla bunu alıyorum. Biz Müslüman olduğumuz için asla giymeyeceğim. Şöyle yağmurlu havalar. Biz Müslüman aileyiz derdim, bir de bunu alıyorum. Tamam, bunları bir poşete ekleyelim. Şapkayı almasam da olur çünkü şapka kötü. Zaten şapka kötü. Orucum biçim biçim. <laughs> Şarkı aklıma takıldı ya. Herkes diyor ya. Orucum biçim biçim. Ölürüm iftar için. Şeytan bana düşmandır. Oruç tuttuğum için. Tamam, bundan alalım birkaç tane o zaman. Tamam, şundan da alalım. Bakım eşyaları da alacağım ben. Onları da hızlıca buradan alıyoruz. Sen. Şu iki maskeyi alıyorum.
Şunu alamıyorum. Alamıyorum. Tamam, bunları elime verelim.
Siz bunu bırakma istemeniz buz gibi oldu şeyleriniz ya, kahveleriniz. Yatırsana orada.
Bunları nasıl alacağız lan? Neyse ben bunları birinin yüzüne takıp alayım. Bir dakika, iki dakika bekleyin. Her şey kaybolmuş. Ölürüm bir içim bir içim. Ölürüm. Kardeşe takalım. Tamam. Buradan alacağım. Şunları alacağım. Bunları seviyorum. Kıyafet olarak alacağım aslında bir sürü şey var.
Kızım bak.
Üçüncü katta ne var çok merak ettiğim için. <gasps> Aa, çanta kaldı. Çanta kaldı.
Video mu çekiyorsun hala?
Çanta kaldı ya. Evet artık bu arada şimdi burada da eşyalar vardı. Hatırlıyorum. Buraya en son gelmek istiyorum. Şimdi buraya geleceğiz. Aa, bir dakika. Burada da kıyafetler vardı. Buraya gireceğiz. Şurası. Ama buraya da mı var mıydı burada kıyafet? Pijama falan vardı burada. Hemen buraya girip geliyorum. Bende niye bir şey yok? Onu fark ettim. Bunu alacağım ama. Oha, bunu da alacağım. Bu aslında bana... Oha, bunu da alacağım. Çok güzel eşyalar varmış. Şuna fark ettim. Tamam, şuraya koyalım şimdi. Bakayım başka ne var? Bende bir sürü şey vardı. Nereye gitti? Fakir yerinde vardı. Zengin yerinde yok şu an. Neyse. Bana hediye de gelmiyor biliyor musunuz? Niye gelsin yani, zenginsin zaten. Hediye hiçbir şey yok. Parayla alıyorsun hepsini yani. Niye verecek? Yani mantık aslında. Neyse de abone olup like atmayı unutmayın. Hızlıca alıp geleceğim size. Hızlıca geldik. Tamam. Nereye gidecektik unuttum ya. Şuradan aldık şimdi Müslüman kıyafetleri. <laughs> Müslüman. Müslümanız, Müslüman. Tamam, bir yer daha vardı. Şurası vardı. Hemen oraya da girip alalım her şeyimizi. Sonra arkadaşlar şuradan hemen şunla baba için şunu alıyoruz. Ve bunları alıyoruz. O bebek kıyafeti sevmediğim için almıyorum. Burada başka kıyafet yok. Bunu sevmiyorum ben. Bir şunu takke diye alıyoruz.
Ben de melek gibi uçuyordum en son. Evet, sonra ne oldu?
Ve buradan da bitti. Ya niye böyle? Bence arkadaşlar bu şey Toca Boca'da kaldırılmalı. Yani o Toca Boca sarmıyor böyle. Benim direkt silesim geliyor. Ama tabii ki de para yatırdık artık. Para yatırdık demeyelim, yalan olmasın. Farklı bir şey yaptık. Para yatırdık bir şey. Neyse boş ver. <laughs> Hala bitmedi ya. Ya bir insan bu kadar mı şanslı olabilir ya? Tam kapattım ben gel. Şu ev yerinden bir şey alamayacağım. Bu kadardı galiba. Bu kadardı ya. Ve alacağım hiçbir şey kalmadı galiba.
Bir yer vardı ama unuttum. Neyse eve gidelim bari. Bir dakika, şeyde de kıyafet satılıyor. Bu eve giriyorsunuz arkadaşlar. Bu evden bir şey göstereceğim. Neyse buraya geliyoruz. Neyse arkadaşlar. Hızlıca arıyorum çünkü çok az dakikamız kaldı. Buradan slime falan almayacağım. Çok sıkıcı çünkü. Çok sıkıldım. Şuradan.
Yeter, hala mı çekiyor?
Üf, size ne? Neyse buradan bir şey almayacakmışız. Neyse bu kadardı arkadaşlar. Hadi bye. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, o bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi herkese iyi Ramazanlar.